Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 225 milyar Shiba Inu, SHIB, Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük borsasından bilinmeyen cüzdanla kayboldu. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen borsalarından Coinbase'deki 225 milyar Shiba Inu, SHIB tokeninin aniden ortadan kaybolmasıyla ilgili gizem sürüyor. Etherscan verilerine göre, gizemli bir balina, şaşırtıcı bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen borsası Coinbase'den 225 milyar Shiba Inu, SHIB tokenini çekerek ortalığı karıştırdı. Bu hamlenin ardındaki esrarengiz şahsın bilinmemesi entrika ve spekülasyonlara yol açtı. Sadece 2 gün içinde bu yakalanması zor varlık iki önemli geri çekilmeyi organize etti. İlk işlemde 132,22 milyar SHIB tokeninin Coinbase'den ayrıldığı görüldü ve bunu son 24 saatte hızlı bir şekilde 92,83 milyar token izledi. Şu an itibariyle yalnızca Shiba Inu tokenlerini barındıran bu cüzdanın toplam değerinin 1,99 milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu devasa transferin zamanlaması, özellikle de SHIB'in fiyatındaki göreceli istikrar dönemine denk gelmesi nedeniyle incelemelere yol açtı. Tokenlerin önemli hareketine rağmen Shiba Inu'nun fiyatı son 15 gün içinde nispeten değişmeden kaldı ve token başına 0,509 dolar civarında seyrediyor. Bu durgunluk döneminin, yakın gelecekte potansiyel bir yükseliş beklentisinin oluştuğu bir birikim aşamasına işaret edebileceği öne sürülebilir. Aslında bu anonim balinanın eylemleri, büyük yatırımcıların kripto pazarındaki stratejik manevralarının altını çiziyor. SHIB'in fiyat hareketinin yönü belirsizliğini korurken, Coinbase'den önemli miktarda para çekilmesi bazı etkili oyuncular arasında yükseliş eğiliminin sinyalini veriyor. Topluluk heyecanla bir sonraki hamleyi beklerken, tüm gözler Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük borsalarından birindeki 225 milyar SHIB tokeninin ortadan kaybolmasının ardındaki esrarengiz kişiye odaklanmış durumda. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.